E C Dil Okulu'ndayız. İnanılmaz bir okul, müthiş teknolojik e, donanımlara sahip. Bu arada burası e, tam merkezde değil arkadaşlar. Buradan yaklaşık yedi sekiz dakika otobüsle gitme mesafesinde merkeze. Şu an biz Portobello tarafındayız. Portobello, e, İrlanda'nın böyle çok güzel manzarası olan, manzaralarının olduğu bilinen bir taraf. E, tam nehirin kenarında kalıyor okul. Toplamda on üç dersliği bulunuyor. Sınıfların içerisinde de on on beş öğrenci bulunuyor. Peki E C'nin en büyük özelliği ne? Burada otuz yaş ve üstü sınıflar bulunmakta. Toplamda üç kat, birinci kat sadece otuz yaş ve üzeri sınıfların bulunduğu yer. Ee, burada farklı her e, katında farklı bir dekorasyonu bulunuyor. İlk başta geldiğiniz zaman pazartesi günleri bu giriş tarafında her yer turuncu halılarla kaplanıyor. Biz size welcome partisi dediğimiz ufak bir bilgilendirme veriliyor. Burada Nationality Mix'ten biraz bahsedecek olursam İtalyanlar, Fransızlar ve Almanlar ilk üçte, yüzde altı oranında bir de Türk oranı, Türk öğrenci oranı var.